Enner Valencia, anlatmama gerek yok. Dünyanın en ilginç oyuncusu olabilir. Aynı anda bu kadar güvenmeyip aynı anda da bu kadar güvendiğim başka bir oyuncu hatırlamıyorum. Bilmiyorum yani, yok. Bugün Enner Valencia'ya oyuncu kariyeri rebuild'i yapacağız ama bir farklılık var. Nasıl ki Enner Valencia çok farklı bir futbolcuysa bu video da farklı olacak. Enner Valencia'nın kariyerini çarkla yöneteceğiz. Tabii ki videodaki amacımız Enner Valencia'ya Ballon d'Or kazandırmak olacak. Şu bakışa bak ya, gerçekten ne olduğu belli değil. Enner Valencia'nın FIFA yirmi üçteki özelliklerini görüyorsunuz. Bu adam ilk olarak FIFA on dörtte karşımıza çıkmış. O zamanlar yetmiş rating, yetmiş bir potansiyeli varmış. FIFA on beşe baktığımız zaman yetmiş beş ratinge gelmiş, Premier Lig topçusu olmuş. FIFA on altıda yetmiş altı rating, yetmiş sekiz potansiyel. Gitgide yükseliyor mu? Dur bakayım en fazla nereye kadar çıkıyor? FIFA on yedide falan çok değişmedi. FIFA on dokuzda yetmiş altı, yirmide ne zaman Fener'e geliyor? yirmi birde mi geliyordu? yirmi birde Fenerbahçe'de. Evet, Enner Valencia. Enner Valencia'yı on yaş gençleştirdik.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Oyunda otuz iki yaşında gözüküyordu. yirmi iki yaşına getirdik kendisini. İlk sezon Fenerbahçe'de kalacağız. İkinci sezonumuzda ise bu çarkımıza göre takımı belirleyeceğiz arkadaşlar. Bak örnek olarak gösteriyorum. Çeviriyoruz. İkinci sezon sonunda eğer yine Fenerbahçe çıkarsa Fener'de kalacağız. Başka bir taraf çıkarsa artık burada hangi takım logosunu koyduysam oraya gideceğiz. Her oyuncunun transfer döneminde hani takımda kalması genelde daha yüksek ihtimal olduğu için Valencia hangi takıma giderse bu çarkta o takım yarı yarıya böyle durmuş olacak. Videomuzun temel mantığı bu. Şimdi Valencia'nın potansiyelini hiç ellemedim. Potansiyeli yok aslında. Şöyle bir yenileme temsilcisi atayıp sözleşmesini uzatalım. Oha bak, yaşını gençleştirdiğimiz için birazcık bir şeyleri artabilecek gibi. Zaten dinamik potansiyele girerse çok artar. Şu anda Valencia'ya gol makinesi vereceğim ben ya. Gol makinesi çalışsın bu sezon. Goat'ım benim be. O zaman direkt olarak ilk sezon sonuna gidiyoruz. Daha fazla bu tarz FIFA kariyer modu videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni desteklemek için de bu videoya yorum yazıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya en az şöyle bir altı bin beğeni yapalım ya. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Sezon sonuna geldik. Bakalım Enner Goatsia ne yapmış? Ya internetteki mimler çok komik bu arada ya. Dur bir dakika. Babanın reytingi seksen olmuş. İlk sezondan artı üç reyting. Yaşın çok etkisi var abi. Fenerbahçe ligde açık ara farkla ikinci olmuş. Ama Türkiye Kupası'nı kazandırmış Enner Valencia. Peki Enner Valencia gol kralı oldu mu? Fener'in şampiyonluğundan çok bu videoda Enner Valencia'ya Sonuçta. Oha, Icardi yirmi üç gol, Muleka yirmi üç gol. Enner Valencia gol krallığında yok. Batshuayi on üç atmış aşağıda. Rossi'yi görüyoruz on beş gol. Enner Valencia şöyle gösterelim. on iki golde kalmış. Herhalde daha genç ya, daha toy bir oyuncu. O yüzden böyle oldu. Gerçek hayatta şu andaki Valencia koklayarak on sekiz gol attı. Rossi on bir asistle asist kralı. Oha. Gol yenmeyen maçta da Muslera birinci. Buna şaşırmıyoruz. Vallahi dostlar, Valencia toplam verimde ne yapmış hemen bakalım. Ardından çarkımıza gideceğiz. Rossi yirmi dörde on dört. Bu adam simülasyon manyağı ya. Simülasyon canavarı seni. Enner Valencia on dörde iki. Joao Pedro da sekize sekiz yapmış. Birazcık burada maçlar bölünmüş ya. beş altı maç daha fazla oynayabilirdi Valencia. Helal olsun, yine de iyi performans. Daha yirmi üç yaşındasın. Üzülme Valencia. Sana daha sövülmüyor. Gençsin diye sövmüyorlar sana. Mevzu o. Evet dostlar, Valencia'nın gidebileceği takımları görüyorsunuz. Newcastle, Napoli, Sevilla, Frankfurt, West Ham ve Dortmund'u ekledim. Yani burada mesela West Ham gerçek hayatta da daha önce oynadığı bir takım. Bunun dışında eklediğim diğer takımlarda da hani ilk on birde olma ihtimali yüksek diye ekledim. Ratingi arttıkça ona göre takımları çarka ekleyeceğiz. Şimdi çeviriyoruz çarkımızı. Valencia ne biçim dönüyor çarkta. Ve çarktan Sevilla mı Napoli mi? Sevilla çıktı. Vay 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 vay. Valencia ikinci sezonda Sevilla'ya transfer oluyor. Enner Valencia'yı Fenerbahçe'den almak için Sevilla'nın başına geçtik. Babaya bak be. Ulan beton yetmez harbiden. Satın alma teklifi götürelim. Energoat Valencia için otuz milyon euro bonservis vereceğiz. otuz iki milyon euro dedik. Bence Valencia'nın tam olarak bu fiyata satılması en iyisi olur. Forma numarasının tersi olduğu için bak, yanlış anlamayın. İşte Enner Valencia Sevilla binasına girdi. Fenerbahçe'den sonra yeni bir macera. Genç Valencia İspanya'nın yolunu tuttu. Vay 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 vay. Geliyorum, bekle bekle geliyorum. Bak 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 nasıl çalışıyor. Oğlum Enner Valencia'nın forma rekabetine gireceği çok isim var ya. Orta saha nasıl? Biz aslında orta sahadan kısıp santrfora verebiliriz.
A few moments later.
Bu şekilde oynayacağız gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Böyle oynayacağız abi. Takım o kadar kötü değil. Umarım Valencia formasını kaybetmez. Forma rekabetinde formayı kapar. Ne çok forma dedik ya. Allah Allah. Dur şu Valencia'nın gelişim planına bakalım. Baba sen şimdi potansiyeline ulaşmış gibi gözüküyorsun. Bazı şeyler böyle çizgi gösteriyor. Buna izin vermem. Çalışacaksın. Komple santrfor olarak çalış. Bu şekilde Sevilla ile sezon sonuna gideceğiz. İkinci sezonumuzun sonunda bakalım Enner Valencia ne yaptı? seksen iki reytinge gelmiş. En-Nesyri'nin serbest kalma bedeli vardı. Onu ödemişler galiba. Enner Valencia burada rakipsiz kalmış. Puan durumuna baktığımızda ligi dördüncü bitiriyoruz. Energoat Valencia. Güzel, bunu da sevdim. Copa de Espana alamadık. Avrupa'da falan ne kadar ilerledik? Avrupa'da yokmuşuz. Konferans Ligi. Oğlum direkt Şampiyonlar Ligi'nde miydik? Evet, gruplardan birinci çıkmışız. Leipzig'i elemişiz ve ardından Juventus'a elenmişiz. Ya olacak iş değil ya gerçekten. Valencia yirmi dokuz gol atıp dört asist yapıyor.
Toplamda otuz üç verim. Goat gibi Goat be. Aa, gol kralı olmuş İspanya'da ama Griezmann'la aynı sayıda gol. Asist krallığında Valencia yok. Gol yenmeyen maçta da yok. Abi çok iyi ya bu arada. yirmi beş gol ne demek abi? Gol krallığına kafayı sokmuş Valencia. O zaman dostlar yine çarka gideceğiz. Enner Valencia'nın gidebileceği takımları görüyorsunuz. Ya bence Sevilla'da kalsın bir sezonda. Ama bakalım ne olacağını göreceğiz. Çarkımız döndü ve Energoat Valencia Barça'ya giderdi bak, biraz daha ilerleseydi çark. Aman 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 aman. Sevilla'da kalıyoruz. Sevilla'daki ikinci videomuzdaki de üçüncü sezonun başındayız. E şöyle baktığımız zaman Enner Valencia ne kadar gelişebilir acaba? Bak bitiriciliği falan artık maksimuma ulaşmış gibi gözüküyor. Gezen santrfor dersek pası falan da artacak. Hedef oyuncu diyelim, driblingi ve fizik gücü artsın abi. Biraz da böyle çalışsın. Bir de Enner Valencia'nın forma numarasını on üç yapacağız ya. Baba on üç yani. Heh. Bakalım Enner Valencia'nın reytingi arttı mı? Bunu merak ediyorum. Ligde yine dördüncü oluyoruz. Şampiyon Real Madrid olmuş. Copa'da Espanya'ya baktığımız zaman burada yokuz. Abi yapma ya. Şampiyonlar Ligi Chelsea kazanmış. Biz gruplardan birinci çıkmışız. Fener'e karşı da oynayıp Fener'i yenmişiz iki sıfır ya.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Gruptan lider çıkıp Porto'ya elenmişiz bu arada. Bravo takım, yani nasıl becerdiniz bilmiyorum. Dur bakayım gol krallığı durumunda ne yapmışız? Oha, Felix falan coşmuş burada. Dybala Real Madrid'e gitmiş. Enner Valencia gol krallığında sekizinci olmuş. on altı gol atmış. Asist krallığında yokuz. Ya Cristante var, bizim takımın oyuncusu var da Valencia yok. Şampiyonlar Ligi'nde peki bir şeyler var mı ya? Valencia beşinci olmuş gol krallığında. yedi gol, güzel. Bu sezon toplamda yirmi beş verim. Geçen sezona göre çok daha kötüyüz. Belki de artık bu takımdan ayrılma vakti gelmiştir. Dur bakalım Çark ne diyecek? Abi Çark'a gel ya. Bayağı bir takım ekledim bu sefer. Üst kalbur takımlardan. Bakalım ne olacak? Şimdi döndürüyoruz çarkı ve Barça mı Chelsea mi? Barça çıktı. Real'i de ekleyecektim ama Real hani Dybala'yı falan almış ya. Dedim ki onların almasına gerek yoktur Valencia'yı. Barça'nın durumu oyunda şu an Real'e göre kötü olduğu için Barça'yı ekledim. Ve Barça İspanya Ligi'nde kendini göstermiş olan Valencia'yı kadrosuna katıyor. Barcelona'nın başına geçtik. Dördüncü sezondayız. Valencia'yı buraya transfer etmek istiyoruz. Şöyle bir bakalım. Energoat Valencia dördüncü sezonumuzun başında Barcelona teknik direktörü olarak Enner Valencia'yı takıma getireceğiz. Çok pahalı olduğunu biliyorum. seksen doksan yüz milyonlar falan konuşuluyordu, yazıyordu. Baksana doksan altı milyon euro diyor. Eyvallah, alalım. Vay vay, Valencia'm için ödenen bonservis değerlerine bak ya. Bakalım Barça'da kaç sezon kalacağız? Barça'dan sonra nerelere gideceğiz?
Bu çarklı rebuild bence ilginç oluyor. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Konsepte bir eleştiriniz veya bir öneriniz varsa kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın. Enner Valencia şu anda fanlarının orada imzalarını verdi. Görüyorsunuz Barcelona kulüp binasından içeri daldı baba. Takıma baktığımız zaman yaşlı bir Lewandowski var. Oynayamıyor zaten. Sol kanatta Torres ve Fatih. Oha, kanatlara bak abi. Ofansif orta saha Szoboszlai falan da var. Defansif orta sahamız yok. Full ofansif orta saha almışlar. Stoperde de şöyle Felipe Luis falan birileri oynasın ya. Bak Fenerbahçe aldı deniyordu. Emre Demir de burada. Daha tabii gerçek hayatta transfer resmiyet kazanmadığı için Emre Demir burada duruyor. Ee, ben Fatih'i oynatacağım ya. Bu takım manyak takım ha. Energoat Valencia Santrfor'da inanılmaz oynayacak bence. Böyle oynatacağız. Bence böyle gayet iyi. Energoat Valencia bu takımda çok gol atar umarım. Umarım çok gol atarsın Valencia baba. Hemen sana bir gelişim planı vereceğiz. Yani burada seksen iki fizik gücü bence yeterli artık. Başka şeyler çalıştıralım. Yalnız çizgi gösteriyor abi ya. Olmaz işte o çizgi. Ben gol makinesi çalıştıracağım. Çevikliği falan artsın. Ya da vazgeçtim. Gezen santrfor vereceğim. Gezen santrfor iyidir. Bu şekilde sezon sonuna gideceğiz. Şöyle on üç numarasını verelim. Energoat Valencia. Sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonuna geldik. Bakalım Valencia İspanya Ligi'ndeki artık üçüncü sezonunda ne yapmış? Abi şampiyon olamıyor bu adam bir türlü ya. sekiz puanla şampiyonluğu kaçırdık. Bak, şu ana kadar videomuzda Enner Valencia hiç şampiyon olamadı. Sadece bir kere Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. O kadar. Gruplardan birinci çıkıp Chelsea'yi eleyip Atletico'yu eleyip yarı finalde City'ye elenmişiz ya. Şampiyonlar Ligi kazansaydık epik olabilirdi. O da olmadı. Vallahi çok şanssız Valencia. Enner Valencia kaç gol atmış? Baba gol kralı be ulan. Beton yetmez sana harbiden be. Harbiden beton yetmez. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptın? Geçen yıl orada da iyiydin Valencia. Bak burada Rossi asist kralı olmuş oğlum, bu nasıl bir video? Bak bak bak, Joao Pedro'ya bak Şampiyonlar Ligi'nde. Ulan Valencia nerede? Batshuayi falan listeye girmiş, Valencia yok. Oğlum ha Valencia beşinci tamam. Joao Pedro ile aynı sayıda gol atmış. Yine iki golle falan gol krallığını kaçırmış abi. Valencia bu sezon otuz dokuz verim, seksen altı reytinge gelmiş. İlk sezonlardaki kadar hızlı gelişmiyor artık. Ama olsun, yine de babadır yani. Dördüncü sezonun sonunda piyasa değerini ne kadar yaptı? yetmiş beş buçuk milyon euro. Gayet iyi. Bakalım nereye gideceksin ya? Hazır mıyız babalar? Çarkımız dönüyor. Enner Valencia'da dönüyor. Barcelona'da mı kalacak? Yeni bir takıma mı gidecek? Ve Valencia Barcelona'da bir sezon daha dedi. Helal olsun. O zaman lafı uzatmayalım. Direkt olarak beşinci sezonumuzun sonuna geçiyoruz. beşinci sezonumuzun sonunda Barcelona'da bakalım ne yaptık? Şampiyonluk geliyor mu? Lan oğlum iki puanla kaçıyor. Kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir loserlık ama ya. Goats'ın Muats'ın da loser'sın be kardeşim. Bu videoda öylesin en azından. Bak Süper Kupayı almışız. Konuşamıyorum artık sinirden. Copa de España'yı da almışız. Aa bu iyi. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Gruplardan birinci çıkıp Roma'ya eleniyoruz abi. Makara mı bu? Roma'yı biz ilk Çarkta koymuştuk. İlk çarktan sonra hani daha iyi takımları ekledik diye çıkarmıştık. Öyle bir takım olarak bakıyordum Roma'ya. Sürpriz yapmış bize. Bize harbiden sürpriz yapmış. Oyuncu istatistiklerinde gol krallığı yarışında Enner Valencia bu sezon beşinci oluyor. Bir Vinicius gol kralı bir Enner Valencia gol kralı. Hayırdır İspanya Ligi? Dalga mı geçiyorsun bizde? Asist krallığında De Jong var ve gol yenmeyen maçta da kalecimiz birinci ama şampiyon olamamışız. Gel de bu işin içinden çık. Neyse. E, maalesef buralarda da yokuz. Batshuayi Şampiyonlar Ligi'nde her sezon iyi gol atıyor. Asist krallığında da Sert Demir birinci. Sert Demir. Bu kim? Zidane Sert Demir diye biri var. Nasıl gelişti oğlum o? Zidane'dı değil mi onun ilk ismi? Babası Zidane'ı çok seviyordu. Öyle bir durumdu. Zidane Sert Demir ha. yetmiş yedi reytinge gelmiş. Şöyle bir bakalım, Enner Valencia otuz iki verim yapmış. Her sezon istikrarlı verimini yapıyor bu adam. Goat ya. Baksana seksen dokuz rating. Yalnız bak böyle giderse Şampiyonlar Ligi veya normal ligi kazandığımız zaman Ballon d'Or alabiliriz. Gayet iyi gelişiyoruz çünkü. Yine çarkı döndürüyoruz. Bakalım Valencia kalıyor mu gidiyor mu? Lan oğlum. Bir sezon daha Barcelona'da kalıyoruz. altıncı sezonumuzun da sonuna simüle edeceğiz o zaman. Enner Valencia bakalım bu sezon ne yaptı? Artık bir şampiyonluk bekliyoruz derken ligde averajla şampiyon olamadık. Bak ligi alamıyor bu adam. Tamam mı? Ligi alamıyoruz. Ama ben orada bir spoiler yedim. Siz de gördünüz mü bilmiyorum. Ve Enner Goat Valencia Şampiyonlar Ligi şampiyonu. İşte olay budur. Oh be, Lyon'u yenmişiz. Juventus'u yenmişiz. Hepsini ya bak, Liverpool'u da eleyip finalde Sporting'i eliyor. Abi Sporting nasıl finale kadar kaldı lan bu arada? Bakıyorum şöyle bir, takım harbiden fişek. Çark doğru kararı vermiş bizi burada tutarak. Helal olsun, çarkımızı da kutluyorum. La Liga'da gol krallığında Valencia dokuzuncu gözüküyor. on yedi gol atmış. Asist krallığında yokuz. Gol yenmeyen maçta da yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde Valencia'nın bir gol krallığı vardır artık. Sevilla'dan takım arkadaşımız bunu Tottenham'a gitmiş. İlginç. Şöyle bir bakıyoruz. Valencia Şampiyonlar Ligi gol kralı. Olay budur. Batshuayi yine listede. Ulan ya. Asist krallığı listesinde de Correa var Galatasaray'dan. Abi oyun ne yapıyor? Neler oluyor ya? Enner Valencia bu sezon otuz sekiz verim yapmış. Dediğim gibi bak hep böyle istikrarlı devam ediyor baba. Ben kutluyorum kendisine. Piyasa değerini de yüz kırk beş milyon euroya çıkarmış. Yuh! Hayvan mısın kardeş? Allah Allah. Özelliklerine bir bakalım. Ardından çarka geçeceğiz zaten. Özellikleri görüyorsunuz. Şimdi çark dönecek. Bakalım Enner Valencia nasıl devam ediyor kariyerine ve Juventus'a transfer oluyor Enner Valencia. Oğlum Juventus'un çok ilginç ve çok iyi bir kadrosu var. Ya yedekleriyle bilmem nesiyle hayvan gibi takım. Dur bakayım stoperde de şöyle şey yapalım. Draguşin kaç yaşında? yirmi altı. Sutalo. Tamam şöyle koyalım abi. İnanılmaz bir takım ya. Normalde üçlü defans oynuyorlardı. Ben değiştirdim. Şu oyunun şu bug'ını E A Sports Allah aşkına düzeltin be. Yeter be. Yeter, bakmıyor musunuz kariyer moduna? Vallahi illallah ediyorum ya. Sinirlerim bozuluyor abi. Kadronu diziyorsun sonra bir daha değiştiriyor.
Bu bak bir aydır var. Size de oluyorsa yorumlara yazın yani abi. Böyle olmaz ya. Bunu bir yere bir iletelim, bir şey yapalım. Burada bug var kardeşim. Tamam bekle dur. Sinirim bozuldu. Dediğim gibi bu kadro iyi. Ballon d'Or'a bakmamız gerekiyor. Bu yüzden önce Valencia'ya bir gelişim planı vereceğiz. Valencia baba yirmi sekiz yaşında, aklı başında, doksan bir rating. Bellingham da çok iyi ya. Bu takıma nasıl toplanmış abi Bellingham'la Felix? Umarım çark bizi burada tutmaya devam eder. Abi zaten sprint hızı falan doksan dokuz. Bizim birazcık pasımızı geliştirmemiz lazım bence. Dengeli gelişelim abi bundan sonra. Dengeli gelişsin. dokuz numarayı vermişler Valencia'ya. dokuz da olur abi. Juventus'un yeni dokuz numarası Enner Valencia. Bakalım Ballon d'Or'u kazanabilecek mi? Hemen şimdi beraber aralığın ikinci perşembesine doğru simüle edeceğiz. Umarım kazanırız ya. İşte o an geldi. Ya abi. Ooo, Mbappe ne alaka be, Şampiyonlar Ligi'ni kazandık biz. Bunlar ligi kazandı diye niye Mbappe alıyor? Şampiyonlar Ligi'nde kaç gol attın lan sen? Gol kralı oldu Valencia. Evet arkadaşlar, sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonundayız. Juventus'la ilk sezonumuzun sonunda bakalım ne yaptık. Tabii ki Ballon d'Or'a canımız sıkıldı. Hayat böyle arkadaşlar. Her zaman istediklerimiz olmuyor derken sonunda Valencia ligi kazanıyor bir takımda ya. Bu adam sonunda kariyerinde lig şampiyonluğu gördü. Helal olsun. Helal olsun. Bak kupada maalesef kazanamıyoruz. Copa İtalya. Ulan finale kadar gidip iki kupayı da alamadık ya. Neyse, Şampiyonlar Ligi yokuz. Gruplardan birinci çıkıp Porto'yu eleyip Real Madrid'e elenmişiz. Ya gerçekten Real Madrid Valencia'nın baş düşmanı oldu diyebiliriz. Ligde de tokatladılar Valencia abimi. Ligin gol kralı Enner Valencia'ya bakalım. Baba otuz üç tane yollamış. Helal olsun baba. Santim kadar atmış. He, adamsın. Asist krallığında Smith Rowe var. O da herhalde Valencia'ya asist yaptı. Konuşamıyoruz ya. Şampiyonlar Ligi'nde de Enner Valencia Ahmet Kutucu'yla aynı sayıda gol atmış. Medipol Başakşehir'den Ahmet Kutucu ne alaka lan? Yine Ballon d'Or hak ettiğimiz bir sezon bence. kırk üç gol dört asist. Prime dönemi geldi Valencia'nın. yirmi dokuz yaşında toplamda kırk yedi verim yapmış. Vay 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 baba vay be. O zaman hemen çarkımıza gidelim. Ey çark, söyle bana Valencia ne yapacak? Kafiyeli de oldu ha. Çark diyor ki Valencia burada kalacak. O zaman dostlar, ben şimdi önümüzdeki sezonun Aralık ayına direkt simüle edeceğim. Orada buluşalım. O sezon bu sezon mu? Ballon d'Or Valencia'nın olacak mı? Ve Enner Goat Valencia Ballon d'Or'u kazanıyor. Yılın futbolcusu oluyor, işte bu. Oh be, hak ediyoruz demiştik. Bundan bir önceki sezon da Valencia hak ediyordu. Helal olsun be, şu bakışa bak. Bakışlarında huzur buldum. Gül yüzlüm. Ulan spoiler yedik be. Enner Valencia kariyerindeki ikinci Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Ama ligde çuvallıyor. Ne yaptınız lan ligde? Ne oldu oğlum bu takıma? E A Sports Süper Kupası'nda alamamışız. Neyse, Şampiyonlar Ligi bizim. Burada ne olmuş abi? Gruplardan çıkıp Real Madrid'i elemişiz. Real Madrid, sana demiştim.
Bak intikamımızı aldık, adam ol. Çeyrek finalde Atletico'yu eledik. Yarı finalde Barcelona'yı, eski takımımızı elemiş Valencia ve finalde de Bayern'i yenerek Energoat Valencia ikinci Şampiyonlar Ligi kupasını hanesine yazdırıyor. Kadroya bakıyorum. Bu kadro nasıl ligde beşinci oldu anlamadım. Herhalde kaleci falan ne bileyim şeye gitti. Memlekete falan gitti, gelmedi falan yani, anladın mı? Gol krallığında Valencia dördüncü. Asist krallığında Felix var ve gol yenmeyen maçta maalesef bizden biri yok. Şampiyonlar Ligi'nde bir gol krallığı bekliyorum Valencia'dan. Bu arada Tottenham da hep kalecisini değiştiriyor. Dikkat ediyor musunuz? Şöyle bir bakalım. Abi Felix dokuz gol, Enner Valencia yedi gol. Kendi takım arkadaşına kaptırmış gol krallığını. Enner Valencia yirmi dokuz gol yedi asist. Yine güzel performans. Kötü olan şey sanki Felix ondan bu sezon daha iyi oynamış. Ulan ya bir de aynı yaştalar ha. Artık son iki üç sezonumuz kaldı videoda. Bakalım Çark bize neler söyleyecek. Ey Çark, söyle bana Valencia nereye gidecek? Ve Çark dönüyor. Manchester United. Enner Valencia Manchester United'a gidiyor. Abi Enner Valencia takıma biraz fazla geldi. Osimhen'le beraber yan yana oynayacaklar. Ee, ya Vitinha da mesela iyi bir oyuncu. Garnacho da iyi. Antony de iyi. Ama yine de ben Enner Valencia'nın bu takıma biraz fazla geldiğini düşünüyorum. Bu arada takımın kalecisi yoktu. Ben de artık Joker hakkımı kullandım. Ve Enner Valencia'nın Juventus'taki takım arkadaşı Malinowski'yi transfer ettim. Böyle bir takımımız var. Artık son iki sezonumuz. Bakalım Valencia bu son iki sezonda neler yapacak. Direkt olarak Aralık ayına bir gidelim. Bakalım Ballon d'Or var mı? Bakalım ne olmuş, Ballon d'Or kime gitmiş ve şimdi Energoat Valencia kazanamıyor. Bu kim lan? Bu çocuk kim oğlum? Allah Allah. Flores diye bir regen yılın futbolcusu oldu. Rezalet. Gerçekten rezalet. Valencia doksan üç rating. İnanılmaz bir adam bu Valencia ya. Bu arada takımın kalecisi varmış lan. Diogo Costa'ymış. O yedek oldu şimdi değil mi? Ben onu görmemiştim abi. Nerede o? Hala göremiyorum. Kadro merkezinde görmüştüm. Aha yedekmiş abi. Otur yedek, yapacak bir şey yok. Malinowski ilginç bir kaleci rejeni. Szczesny'nin rejeni lan bu arada bu. O yüzden Juventus'taydı. Şimdi çaktım köfteyi. Arkadaşlar ee, üzüldük tabi Ballon d'Or'u alamadığımız için. Premier Lig'deki ilk sezonu Valencia'nın. Bu yüzden üzülmeden bir sezon sonuna gidelim bakalım ne olacak. Haydi bakalım be. Premier Lig gol kralı olmuş mudur acaba Valencia? Bir puanla şampiyonluğu kaçırıyoruz. Kafayı yiyeceğim. Yok çıldıracağım şimdi, şuraya doğru atlayacağım böyle. Allah Allah. F A Community Shield'ı aldık. Abi sinirlendim ya. Juventus'a bak. Valencia olmadan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışlar. Biz nerede elendik abi? Monaco'yu elemişiz. Leipzig'i elemişiz. Yarı finalde Paris bizi elemiş. Diyecek bir şey yok. Burada eksi üç falan. Garnacho neden eksi üçsün baba? Rashford mu oynadı senin yerine? Bu nasıl bir skandaldır? Allah Allah, sakat falan da var. Takım iyice tokadı yemiş oturmuş gibi duruyor ama Valencia doksan dört olmuş. Artıyor baba, artmadan duramıyor yani. Videoyu bitireceğiz, hala artıyor. Baksana.
Premier Lig gol kralı olmuş Enner Valencia. Ya Fener'e gelmese böyle bir adamdan haberimiz olmayacaktı bu arada. Çok da duymazdık. Belki Premier Lig'de hani oynamaya devam etse duyardık da çok aşırı böyle duymazdık. İçli dışlı biliyoruz. İyi ki tanıyoruz seni Valencia. Sen ne ilginç bir adamsın. Oyunda da neler yapıyorsun ya. Bakalım kaç gol atmış toplam. otuz yedi gol, dört asist. Of, kırk bir gole katkı. Energoat Valencia. Hemen çarkımıza gidelim. Çarkımız ekranlarda. Normalde şurada Manchester United vardı. Onu sildim ve futbolu bırak seçeneğini ekledim. Bakalım ne olacak? Manchester United'ın olduğu yere futbolu bırak seçeneğini ekledik. Bakalım ne olacak? Çarkımız dönüyor ve Enner Valencia bir sezon daha Manchester United'da kalacak. Ulan hiç şey olmadı ya. Her takımda iki sezon kaldık. Bu ne ilginç bir çark. Seziyor musun kardeşim sen? Bu sezon Ballon d'Or'a bakmayacağız. Direkt olarak önümüzdeki sezonun sonuna doğru gidiyoruz. Nasıl olsa Enner Valencia Ballon d'Or'u alamaz. Ne ligi kazandı ne de Şampiyonlar Ligi'ni. Energoat Valencia'nın son sezonu be. iki bin otuz iki yılındayız. Artık videomuzun son sezonuydu bu. Az önce de söyledim zaten. Abi yine ikinci oluyoruz. Yine şampiyonluğu böyle iki puanla kaçırıyoruz. Yani bu makara mı ya? Tamam hani bir şeyler kazandık. Yine Juventus'ta şampiyon falan da olduk ama loser'lığın tarifini verdik bence bu videoda ya. Nasıl loser olunur bunun tarifini verdik. Barcelona'yı, eski takımımızı eliyoruz. Daha önce de bir kere yarı finalde bir elemiştik değil mi Barcelona'yı? Valencia eski takımlarına hep çok gol atıyor. İlginç bir adam. Paris'e elenmişiz yarı finalde bu arada, gördünüz. Ee, yani diyecek bir şey yok. Paris'e gidebilirdik. Çarkımızda vardı. Çıkmadı. Ne yapalım abi ya? Valencia'yı Paris'te merak ediyordum aslında. Gol krallığında var mı? Geçen sezon gol kralıydı. Bu sezon dört golle kaçırmış. Yapma. Ulan ya. Energoat Valencia'm benim. Adamın kralı. Ümraniye maçında karşı karşıya kaçırmıştı. Batshuayi'ye atmamıştı topu. Çok sinir olmuştum. Ama genel anlamda kendisini çok seviyorum. Zaten beni Twitter'dan falan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Vay vay vay. En yüksek verimine bu sezon ulaştı değil mi? Adam son sezonunda coştu. elli gole katkısı var bu sezon Valencia'nın. Yaşı geçtikçe forma numarasını değiştirdi bu arada Valencia. O da ilginç bir detay. İşte Valencia'nın bütün özellikleri ekranlarda. Dostlar daha fazla bu tarz video için tabii ki beni takip edip bana abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Başka neler görmek istersiniz? Çarkımıza da ben teşekkür ediyorum. Çarkımız da bugün bizle inanılmaz bir işbirliği yaptı. Adamsın Çark. Daha fazla bu tarz video izlemek isterseniz hepsi kanalımda mevcut dostlar. Enner Valencia babayla beraber videomuzu kapatıyoruz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.